Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah'ımıza hamdolsun, bizler çok çok iyiyiz. Arkadaşlar bugün arabadan açılış yapıyoruz. Arkadaşımla beraber BİM'e gidiyoruz. Arkamda gördüğünüz prenses arkadaşımın kızı.
Merhaba arkadaşlar.
Bak size merhaba diyor. Şimdi arkadaşlar BİM'i gezeceğiz beraber inşallah. Yani müzik yoksa izin verirseler bizim BİM'imizde gezdireceğim sizlere. yüz bire gidersek oraya gezeceğiz. Arkadaşımla beraber.
Bugün her yere gideceğiz.
Evet. Arkadaşımla beraberiz. Bugün sizi dolu dolu bir market turu yapacağız. Yani BİM, yüz bir. Artık nerelere gidersek sizlerle beraber gideceğiz. Şimdilik hoşça kalın. İnşallah ilerleyen dakikalarda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar BİM'imize geldik. Şöyle göstereyim genel durumunu. Şöyle limon ağacı var arkadaşlar. Çok güzel.
Evet ya.
Burada arkadaşım var. Alışveriş yapıyoruz.
Merhaba tekrar.
Şöyle genel durumunu göstereyim sizlere. Sonra alışverişimize geçelim. Tencereler varmış arkadaşlar. Çok güzel.
Anne şuna fiyatına bir bulamadım. Bir baksana.
Şöyle
Ya ben bunlara aşık oldum ya.
dikiş makinesi de var arkadaşlar. Aldıklarımızı tabii ki de evde göstereceğiz arkadaşlar. Şöyle sizlere şöyle genel durumunu bir göstereyim öncelikle. Sonra aldıklarımı Allah izin verirse evde sizlere göstereceğim inşallah.
Kaç lira?
Ay çok güzelmiş. Ne kadarmış bu?
kırk lira.
Bunlar kırk liraymış.
Ay çok güzel ama değil mi?
Çok.
Tabağı da var.
Evet.
Anne şuna fiyatını bulamadım.
Evet. Evet çok güzelmiş.
Bir de bak onun su bardağı da var.
Üçlü on yedi doksan beş.
Ay çok güzelmiş. Çok güzelmiş. Oğlum her yerde bardak oldu benim evim.
Vallahi ne yapacağız böyle ben de bilmiyorum.
Hiç bilmiyorum ya. Bulduğumuzu alıyoruz. O çok güzelmiş değil mi?
Evet, dekoratif amaçlı.
Evet.
Anne
Mutfakta mutfağa koymak için.
Evet.
bakayım.
Çok güzelmiş.
Fazla.
Anne şunun fiyatını bulamadım, bir bak.
Ha, o kahve yanı bardağı.
Evet.
Şöyle.
Aa.
Ha, benim çöp kovasından ama kapaklısı. Kapaklı sekiz çi. Benimki kapaksızdı. İlk çıkanlardan almıştım. Kapaksız. Şimdi kapaklısı da çıkmış. Tabii her şey değişik değişik çıkıyor artık. Şöyle post varmış. Ay, yumuşacık. Kolay gelsin. Kulaklık. Bir dakika, bayan olarak geldik mi ilk önce buraya ona geliyoruz biz. Ondan sonra gıda bölümüne.
Aynen öyle. Güzeller.
O şekilde bölge müdürlerimiz görürlerse kızarlar video çekip.
Evet arkadaşlar, alışverişe geldik. Biraz önce binde bağırdılar. Gördünüz, biz de yüz birimize geldik. Kendi yüz birimize alışverişlik yapacağım. Arkadaşım çekiyor bu arada. Alışverişimi yapayım. Size mağazamızı gezdirsin arkadaşım. Ben alışverişimi yapayım. O alışverişini yapmayacak. İlerleyen dakikalarda görüşürüz. Mağazamızı gezin. Hoşçakalın arkadaşlar. Anladım.
Her şeyde indirim var arkadaşlar. Yeni doğum yapmışlara tavsiye ederim. Ben çok kullandım bunlardan. Fiyatları da çok uygun, gayet güzel. Kadın iç giyimlerimiz, çoraplarımız. A'dan Z'ye her şey var. Merhaba.
Ay bir, bir yapma.
Şey, yeşil kabak falan var. Alamam onlardan.
Şu kapaklar gerçekten çok iyi.
Hakikaten ne yiyeceksin? Hadi.
Bıçaklar da çok güzel. Kitap, kitap okumayı sevenler buradan gayet güzel kitaplar bulabilir, alabilir. Çocuklar için de eğitici, öğretici kitaplar. Geçen şunu görmüştüm. Çok güzel. Ya fiyatı da çok uygun. altı doksan beş. Plastik kaplar gelmiş arkadaşlar. Öyle. Fiyatı nedir bunun acaba? Hmm, sekiz doksan beş bunlar. Evet Safiye ablacığım.
Arkadaşlar alışverişe devam.
Ya şunların tam karesi vardı biliyor musun? Bir türlü gelemedi.
Anne.
Tüm cam ürünlerde yüzde yirmi beş indirim diyor. İhtiyacınız varsa karşılayın.
Tohumu. Alabilir miyim? Ne olur, ne olur.
Hadi neredeydi?
Şu arka tarafta.
Ha, tamam.
Ben
Hadi Ceren ne alacaksan al.
Bu perde. Bu perdeden ben kullanıyorum. Desenini, her şeyini çok beğendim. Güzel yıkamak, ütü, ütü falan hiç gerekmiyor. Gayet güzel.
Anne ben fiyatını bir sorup
Bantlar. Çiçekler. Çok güzel.
Anne bunun fiyatı kaç lira?
Bakalım burada indirim var mı? Evet, Torku'da indirim varmış. yirmi dokuz doksandan yirmi altı buçuğa düşmüş. Başka indirim. Cornflakes da var.
Ya bak.
Benim en çok sevdiğim şunlar. Bunlar çok güzel. Safiye ablayı yakalayayım. Aldın mı puding?
Tamam. Aha, aldım.
Tamam.
Şimdi peynir alacağız. Sucuk alacağız. Kaşar alacağız. Yusuf Bey.
Tost malzemeleri.
Evet, tost malzemesi.
Ne kadarmış? Ha? Kaç yirmi beş? Kızım şimdi değil, onun zamanı gelmedi daha.
Anne zamanı gelmesi saatten sonra ama. Orada bir tane çiçekçi var ya, orada, oradan gideceğim bir tane çiçek.
Ben kaşardan alıyorsun. Tarabya'nın çok güzel.
Hı hı. Onu kullanıyoruz. Devam.
Ayrı bir güzel onun tadı.
Bunu alacağım. Ketçap alacağız.
Hı, ketçap öbür tarafta.
Aldıklarımı burada görüyorsunuz. Ketçap geçen sen şey yapmıştın ya, ondan ver.
Acısız mı olsun?
Ha, acılı acılı.
Acılı.
Hı. Tamam. Bir de sucuk, tamam. Şimdi parkta ne yiyeceğiz onu şey yapalım. Tekrar görüşürüz. Hoşçakalın. Arkadaşlar parkımıza geldik. yüz birden çıktık şöyle. Çocuklar bir parkı gezdirelim dedik. Bizim parkımız da burası. Arkadaşım çocuğunu almaya gidiyor. Şöyle göstereyim sizlere. Parkımız arkadaşlar burası da. Tabii bundan sonra artık devamlı geliriz. Allah izin verirse. Daha önce hafta sonu yasakları vardı. Gelemiyorduk. Burası da parkımız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Benim evin aşağısından hemen gözüküyor zaten. Allah izin verirse sizlere benim evden gösteririm burayı da. Şöyle.
Muzların içinde park arkadaşlar. Şurası o kırmızı bina belediye demiştim ya bir ara. Ee, önceki vloglarımda var. Orası arkadaşlar, burası işte. Kırmızı bina benim evi, benim evden de gözüküyor. Şöyle. Parkımız çok güzel, temiz. Çok güzel bir hava var. Aynı yazdan kalma. Çok güzel. Şurası arkadaşlar spor salonu, spor şey yani. Hayırlı geceler arkadaşlar, hayırlı geceler, hayırlı geceler. Bugünlük de benden bu kadar olsun. İnşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Her zamanki gibi sizleri çok çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Abone olup yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek ümidiyle. İyi geceler arkadaşlar.